Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Bunun cinsini bilmiyorum arkadaşlar. Bunu birkaç gün önce atmışlar buraya. Gel. İlk önce suyumuzu içelim. Hı? Heh. Heh. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Şöyle anlatayım size. Bunun cinsini de bilmiyorum, şeyini de bilmiyorum, durumunu da bilmiyorum. Önceki gün gece bu yavruyu almaya geldiğimde çöpte gördüm bunu. İlk defa gördüm. Böyle hani çok korkak bir yavru. Hani küçük yavrular havlıyor ya, onlardan kaçıyor. Yani cinsi ne, nedir ama tabii diğerlerinden farklı biraz. Özür dilerim bak, gördünüz mü? Kurban olurum seni yaradana. Korkutmak istemedim de. Orada duruyor. Burası çöp ya. Orada duruyor. Bu yolda da görüyorum. 2-3 gündür görüyorum. Orada da küçükler havladığı zaman böyle onlardan kaçıyor. Bugün salı arkadaşlar. Bismillah. Hani böyle yuva falan isteyen olursa diye ben. O kir değil arkadaşlar. Mama şeyi tozu. Hani böyle çok hassas insanlar oluyor. İnan böyle kötü yorum yapacaksınız diye böyle arada bir açıklama yapıyorum. Ben çok duygusalım. Ya ben var ya gecemi gündüzüme katıyorum bu garipler için. Ben de sizler gibi gönüllüyüm. Merhamet biraz ağır basıyor. Yani insan evinde oturamaz mı? Oturamıyor. Gidecek yeri de yok yani. Bir o yukarıda görüyorum, bir bu yolda görüyorum. Aşağı kadar gidiyor. Geri ertesi gün burada görüyorum ki demek ki geri geliyor. Bak şimdi tekrar gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Dur ay. Gel. Kızım serinlesin diye döktüm oraya ya. Hadi öbür tarafa git ayağın şey etmesin.
Hani cinsi ne bilmiyorum. O küçük inikler var ya. İnikler bunu havlıyor, bu kaçıyor yazık. Gel. Heh. Böyle panda gibi bir şey bu. Yani ben gücüm yettiğince bunların sesini duyurmaya çalışıyorum. Tamam. İnşallah bir yuva çıkar, tamam mı? Hadi gel, ben yukarıya çıkıyorum. Sen de gelsene. Ha? Ben gidiyorum, gel. Sanki böyle sahipli gibiymiş. Sadece bu düşünce. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Bunun cinsini bilmiyorum arkadaşlar. Bunu birkaç gün önce atmışlar buraya. Gel. İlk önce suyumuzu içelim. Hı? Heh. Heh. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Şöyle anlatayım size. Bunun cinsini de bilmiyorum, şeyini de bilmiyorum, durumunu da bilmiyorum. Önceki gün gece bu yavruyu almaya geldiğimde çöpte gördüm bunu. İlk defa gördüm. Böyle hani çok korkak bir yavru. Hani küçük yavrular havlıyor ya, onlardan kaçıyor. Yani cinsi ne, nedir ama tabii diğerlerinden farklı biraz. Özür dilerim bak, gördünüz mü? Kurban olurum seni yaradana. Korkutmak istemedim de.
Orada duruyor. Burası çöp ya. Orada duruyor. Bu yolda da görüyorum. 2-3 gündür görüyorum. Orada da küçükler avladığı zaman böyle onlardan kaçıyor. Bugün salı arkadaşlar. Bismillah. Hani böyle yuva falan isteyen olursa diye ben o kir değil arkadaşlar. Mama şeyi tozu. Hani böyle çok hassas insanlar oluyor. İnan böyle kötü yorum yapacaksınız diye böyle arada bir açıklama yapıyorum. Ben çok duygusalım. Ya ben var ya gecemi gündüzüme katıyorum bu garipler için. Ben de sizler gibi gönüllüyüm. Merhamet biraz ağır basıyor. Yani insan evinde oturamaz mı? Oturamıyor. Gidecek yeri de yok yani. Bir o yukarıda görüyorum, bir bu yolda görüyorum. Aşağı kadar gidiyor. Geri ertesi gün burada görüyorum ki demek ki geri geliyor. Bak şimdi tekrar gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Hı. Dur ay. Gel. Hı. Kızım serinlesin diye döktüm oraya. Hadi öbür tarafa git de ayağın gitmesin. Hani cinsi ne bilmiyorum. O küçük enikler var ya. Enikler bunu havlıyor, bu kaçıyor yazık. Gel. Heh. Böyle panda gibi bir şey bu. Yani ben gücüm yettiğince bunların sesini duyurmaya çalışıyorum. Tamam. İnşallah bir yuva çıkar, tamam mı? Hadi gel, ben yukarıya çıkıyorum. Sen de gelsene. Ha?
Ben gidiyorum, gel. Sanki böyle sahipli gibiymiş. Sadece bu düşünce. Heh, o abiler de bizim demirci. O kulübelerin şeyini yapıyorlar. Demirlerle. İşte geldi. Şeye yattı. Bugün salı. Merhaba Ali abi. Allah razı olsun. Ben de geliyordum, tamam mı? Allah işini rast getirsin Ali abi.
Oraya ben koydum, onlarla yerleri şey yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar gelecek. İşini rast gelsin. Eline sağlık. Hadi yürü, yukarıya yer yapılmış. Gel orada yat. Gel. Çok korkuyorum. <laughs> Gel hadi gidelim.